Efendim merhaba. Bugün duygusal bir program yapacağım. Çok kıymet verdiğim bir profesör dostum Hakk'ın rahmetine kavuştu bir sene önce. Profesör Balkan Naci İslimyeli. Onun sevgili eşi Sezen İslimyeli ve iş arkadaşı Profesör Eva Şarlak birlikteyiz. Onun o güzelliklerini, onun o bitmeyen enerjisini, onun olan eserlerinin tekrar incelendiğinde tekrar yeniden doğduğunu konuşacağız. O güzel insanı öylesine anlatıyorsunuz ki bütün Türkiye, bütün sanat camiası tanıyan tanımayan duysun istiyorum. O bir ozandı. O bir Türkiye'ye bir daha gelmeyecek bir kimlikti. Bir benzeri de yoktu. Eva Hocam, siz Balkan Hocam'la nasıl tanıştınız ve en yakın dostlarından birisiniz. Bir kere meslektaş olarak. Evet, buyurun.
Evet, benim tanışma dönemim tabii ki Işık Üniversitesi'nde Güzel Sanatlar Fakültesi'nde evet gerçekleşti.
Kuruluş aşaması herhalde değil mi?
Özellikle Güzel Sanatlar Fakültesi'nin kuruluş aşamasında o zaman zaten Profesör Süleyman Saim Pekcan kurucu dekanımızdı. İşte o dönem bütün sanatçıları hep birlikte buluşturuyordu Işık Üniversitesi'nde. Tabii ben de belli bir süreç sonrasında 2012'de o bölüme geçtim. Yani benim yolculuğum 96'da başladı Işık'ta ama 2012'de o bölüme geçtim ve daha birlikte olabilme şansını elde edebildim. Büyük bir onurdu benim için.
Tabii.
Daha sonra tabii benim bir dekanlık dönemim vardı Güzel Sanatlar Fakültesi'nde. Çok daha birlikte, çok daha iç içe çalışabilme imkanı bulabildim sevgili Balkan Hocam'la ama benim için tabii aslında hafıza mekanımda daima buluştuğum bir kişidir. Hiç durmadan buluştuğum. Benim için bir kültür kompozitörüdür.
Değil mi?
Ben aslında kendisini tanımlamakta çok zorlanıyorum aynen. Yani o kadar kelimeler yetersiz kalıyor ki bir de çok da farklı cesaretler veren bir kimlikti bizlere.
Cesur.
Cesurdu. Bizlere özellikle ben onu çok iyi düşünüyorum, çok iyi hayal ediyorum. Bana yüzleşemediğim birçok şeyle adeta yüzleştirdi. Bir defa şiirleriyle yüzleştirdi, ölümle yüzleştirdi. Ölümün yani mutlaka dünyadan geçen birer birey olduğumuzu vurguladı şiirlerinde ve dünyadan hep geçtiğini biliyordu.
Ya.
Bunu bizlere hep temasında hep belirtti ama Benim için çok kötü bir gündü 14 Nisan 2022'de yaşadığım ve o kötü gün aynı zamanda o bana büyük bir acı da bıraktı. Neden? Çünkü tam Amsterdam'da havaalanından dönmek üzereydim haberi aldığımda. İnanamadım bana söylendiği zaman. Hocamızı yitirdik. Birkaç kez tekrar inanamadım ve yürüyen banda ters bindim.
O kadar.
Evet. Birdenbire kendimi kaybettim. Yürüyen banda ters bindim ve o beni kaldırmaya çalışıyordu. You are on the wrong way dedi biri. Yok, bakıyordum yine, boş bakıyordum. Tekrar yine aynı ters banda biniyordum. Ta ki kendime gelene kadar. Ve çok büyük bir darbe yemiştim yani benim için travmaydı. Ve dizlerimdeki o darbe hala acısı var ve o acıyı hissettiğim zaman kalbimde hep Balkan hocamın o buruk acısıyla beni yüzleştiriyor daima.
Diyorsun. Evet.
Özellikle birlikte çalıştığımız dönem içinde birçok sergi şeyinde, kompozisyonda buluştuk ama tabii en çok, en büyük bir zevkle yapmış olduğumuz onun tabii ki müthiş bir yani inovatif düşünce bağlamında temelinde bulmuş olduğu Ara Güler'le yapalım Eva dedi. Ara Güler'le ilgili onun sergisini yapalım ve biz arşive gittik, Ara Güler Müzesi'ne arşive gittik. Peki Balkan ne yapalım? Çünkü Ara Güler'in birçok şey yapılmıştı, İstanbul'u yapılmıştı. Bütün sanatçıların fotoğraflarını çekmiştir kendisi dedi. Bu fotoğrafları biz tek tek bir izleyelim, bulalım arşivden ve sanatçılardan oluşan Ara Güler'in sanatçılarla göz göze olduğu bir sergi yapalım dedi ve gerçekten de yine kendi yazılarıyla, kendi şiirleriyle, kendi kompozisyonuyla müthiş bir Ara Güler'le göz göze adında müthiş bir sergi yaptık kendisiyle.
Bu en son sergilerinden değil mi?
En son sergilerinden bir tanesiydi.
Küratör olarak.
Yani küratör olarak yapmış olduğumuz en son sergilerden bir tanesiydi ve orada da yine kendi söylemlerini, yine Ara Güler'i farklı tanımamıza dahi neden oldu.
Küratör olarak.
Bu bizim için de çok önemliydi.
Çok büyük bir belge bu da.
Çok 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 önemli bir belge ama Balkan Naci İslimyeli benim beynimde evet şu an bir kültür kompozitörü ama benim eğer geçmişime baktığımda arkeoloji okuduğum dönemlerde sanat tarihinden Edebiyat Fakültesi'nde dersler alırdık. Tabii o zaman 1980'ler, 81'ler.
Ve hep devamlı referans verilen bir hocaydı.
Hmm.
Daha doğrusu hoca değil tabii, bir sanatçı olarak gözlemliyorduk o zaman. Ve o kadar ulaşılmazdı ki, çok ulaşılmazdı. Yani benim hayalimde bir Balkan Naci İslimyeli hep vardı.
Niye ulaşılmazdı?
Çünkü düşünemiyordum o sanat 80'lerde ben küçük bir, çok küçük bir, yani küçük, ben daha üniversitede okuyan ama bu arada sanatçıları da öğrenen ve o dönemde de Balkan Naci İslimyeli ismi kendini hiçbir zaman yenilemeyen, yani her yapmış olduğu sergide adeta bir tiyatro mekanı gibi bizleri karşılayan,
Ha, daha küçük olduğun için. Ha, o manada söylüyorsun. Ha. Evet, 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 evet. Ya büyük bir performans sanatçısıydı bir kere yani.
Tabii.
inanılmazdı, inanılmazdı ve karşılaştığımda 2000
Elin ayağın herhalde. <laughs>
yani ne oldum, hayalim gerçek oldu diye gerçekten, yani o küçük bir kızın, o dönemde üniversitedeki bir kızın o düşlerinin gerçekleşmesiydi Balkan Hoca'yla birlikteliğim.
Evet ya. Ya. Ne mutlu. Ya.
Onun için ben de farklı bir, yani küçüklüğümden uzanan farklı bir dokunulmazlığı da var Balkan hocamızın.
Hmm. Hmm. Evet, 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 evet.
O da bir gerçek.
Gerçek. O 20. yüzyılın, yani 21. yüzyıl işte ikisi arasında yetişmiş ve tarihe imza atmış ve hani gerçekten çok güçlü bir nesi beyni olan.
Çok.
Şimdi sanat öyle bir şey. Sanat sade pentür değil, sanat sade işte çizim değil, heykel değil.
Tabii.
Hepsini içine alan, sanatla yoğrulmuş, analitik zekası güçlü olan ve diyalogları çok enteresan olan bir adamdı.
Çok.
Diyalogları. Kendi tarihiyle ve geçmişiyle de barışık bir adamdı.
Öğrencinin kendisini keşfetmesini çok seven bir insandı. Yani hep o bir taraftan öğretirken bir taraftan da onların içsel duyularını kendi kendilerine, kendileriyle yüzleşmesine neden olan bir kişiydi yani.
Ama ona çanak açıyordu ve onun metodolojisini onlara veriyordu yani böyle tabii.
Müthiş. O, evet. Soru cevap sistematiğiyle bunu yapabiliyordu. İşte bütün bu söylediklerinizin manifestosu gibi olan bir şiir.
Lütfen.
2015'te yazmış Balkan. Geçerken şiirin adı. Ve diyor ki, ey dünya, burada kalacağımı sanma. Geçerken uğradım sana yalnızca. Ölümü gördüm, sabırlı, ağır.
Sonunda döndüğünü yaşama. Bekleyen insanlar gördüm sınırlarda, hasrete yazgılı ömür boyunca. Dikenli teller gördüm, kanayan kalpleri ayıran. Durmuşlar bir duvarın iki yanında. Abdal aşıklar gördüm. Sürülmüş kalmışlar uzaklarda. Aşk olmuş özlem dokunmayınca. Doğmamış çocuklar gördüm. Saklanıp kalmışlar ana karnında. Kadınlar gördüm her aşka razı. Kırgın bırakılmış yataklarında. Mermiyle oynayan çocuklar gördüm, oyuncakları kalmayınca. Kaybolan insanlığı gördüm. Dönmüş karanlık yanına. Gördüm, kör oldum, tuz oldum, kül oldum, kimseler yanmayınca. Ey dünya, burada kalacağımı sanma, geçerken uğradım sana yalnızca. Evet. Bu kadar iyi bir manifesto dünyayla olan korkusuzca ve işte bizim mitolojide Kronos dediğimiz değil mi?
Değil mi? Değil mi?
Onunla adeta savaşır gibi ve bir şövalye gibi dimdik ve bence o haliyle bizlerden ayrıldı diye düşünüyorum.
Değil mi? Değil mi?